Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Mutlu bir gün, mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Bugün e, sizler için defne ve adaçayı yaprağı yaktım. Tüm üzerinizden negatif enerjiler, blokajlar, kem gözler, nazarlar, e, işlemler, büyüler gitsin. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah diye amin diye kodladım arkadaşlar. Ve hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın dostlarım. Şifalı bir açılımdır. Şal duamı okudum. Ee, bir arınma yapalım istedim bugün. Nazarlar, kem gözler gitsin üzerimizden. Tıkanmış kapanmış işlerimiz açılsın. Sonuna kadar izleyin videoyu. Şifanızı alın arkadaşlar. Defne ve adaçayı tütsüledim ve kodladım arkadaşlar. Ve yorumlara amin yazın. Şifanızı alın. Evet. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Sizlerin niyetine bugün de kahvemi içtim, kapattım. İzleyene özel genel bir kahve falı açılımı yorumlayacağım. Açalım bakalım fincanımızı neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Evet, fincanımızın içini şöyle görebildiğiniz kadar sizlere göstereyim. Hanenizin içinde arkadaşlar dipte kuru kafa resmi çıktı. Kötü kişiler anlamına geliyor. Etrafınızda kötü niyetli insanların olduğunu gösteriyor. Yakın arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Bu dönemde dostunuzu, düşmanınızı gözlemleyip iyi ayırt etmenizi vurguluyor. Çevrenizdeki insanların gerçek yüzlerini görmek için canınızı oldukça sıkacak görünüyor. Çevrenizdeki insanların gerçek yüzlerini görmek, pardon arkadaşlar, sizin canınızı oldukça sıkacak görünüyor. Sizin adınızda soyadınızda E, T, Ç, İ harfleri çıktı. Size karşı hain duygular barındırıyorlar. Sizin sosyal ve iş yaşamınızda size zarar verebilirler. E, bu kişilere karşı çaba sarf etmek zorunda kalacaksınız. Sizin arkanızdan çok iş çeviriyorlar, plan tuzak kurmuşlar. Arkadaş gibi görünen kişilere ikiyüzlü sinsi dikkat edin, temkinli olun. Açılımımız uyarı veriyor. Dikkatli ve temkinli olun bu dönemde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Fincanın şöyle söyleyeyim, dibinde duvarda asılı duran kurşun ve kahve falı bol sembol ve harfli olur arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir gaz lambası çıktı. Sözünde güvenilir, erdemli bir kimse tarafından göreceğiniz desteği ve işlerinizin büyüyeceğini gösteriyor. Bu kişinin adında soyadında A, Ü, N, L, R harfleri çıktı. Sıkıntılarınızdan, dertlerinizden, problemlerinizden kurtulacağınızın habercisi olarak görünüyor arkadaşlar.
Sıkıntılı günlerden mutlu ve refah dolu günlere geçiş yapacağınızı da işaret ediyor. Bir süredir kafanızda ve hayatınızda bazı dertler sizi kara kara düşündürüyor. Sorunlarınızı çözüme, sorunlarınızın çözüme kavuşacağını ve e, mutluluğa ulaşacağınız anlamını taşıyor. Ampul gibi parlak bir hayat ve gelecek sizi bekliyor. E, bu arkadaşlar bu bu kapsamda hazırlıklı olmanıza fayda var. Doğru anlatabilmek adına duraksadım. Bazı detaylara göz atmanız gerekiyor. Yaşamınızın mevcut düzeninden refaha, sıkıntısız ve engelsiz olarak geçiş sağlayacağınızı belirtiyor. Yani gaz lambasından ampule geçmek gibi arkadaşlar. İleriye doğru ilerliyorsunuz emin adımlarla. Kariyerinizdeki olumlu gelişmelere işaret ediyor dostlarım. Yorumlarda da yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şurada da <clears throat> şöyle söyleyeyim. Ağzı açık bakın bir zarf çıktı. Ee, ve E harfi çıktı zarfın kapağının üstünde. Önemli bir haber alacağınızı gösteriyor. Örneğin başvuru yapan birinin e, başvuru yaptığı yerden olumlu bir haber geleceğini belirtiyor. Bir iş kabulü olabilir ya da burs kazanabilirsiniz. Emek verdiğiniz bir işte makam mevki yükselmesi olabilir. Yakın çevrenizden birisi size güzel bir fırsat sunabilir. Bir iş arkadaşınızdan gelecek olan teklife çok sevinebilirsiniz. İş arıyorsanız eğer bir kişi aracılığı ile iş bulacaksınız. Önümüzdeki on on beş gün içerisinde. Uyanlar alın lütfen. Genel açılım olduğu için birkaç anlamda versiyonda yorumlamaya çalışıyorum. Ee, özel açılım değil, genel açılım olduğu için uyanlar alın lütfen arkadaşlar. Küçük bir hatırlatma yapayım. Başka bir anlamda versiyonda ise uzun zamandır sizi görmeyen insanlardan haber alabilirsiniz. Eğer sevdiklerinizle uzakta iseniz çok güzel haberler gönderiyorlar size. Eski sevgiliniz size geri dönmek isteyebilir ve çok pişman olduğunu dile getirecek. Size geri dönmek isteyen partnerinizin adında soyadında ise E, Y, T, I harfleri çıktı dostlarım. Bir kare masa çıktı. yedi sekiz kişi etrafında oturuyor görünüyor. İki ortak bir iş yapıyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim. Adınızda soyadınızda V, H, N, I, T, Ç harfleri var. İkiniz e, bu insanlar iş hakkında bir şeyler, bilgiler anlatıyorsunuz. E, iş hakkında bilgiler e, anlatıyorsunuz arkadaşlar. İş toplantısı görünüyor ve kağıtları, sözleşmeleri imzalıyorsunuz görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun dostlarım.
Rabbim e, gönlünüzce olsun her şey, dualarınızı kabul etsin inşallah. Amin. Bir bayan yakınınız hastanede yatıyor görünüyor. Bu kişinin adında soyadında H, F, I harfleri çıktı. Size telefonla haber geliyor. Bu kişinin yanına gidiyorsunuz. Rabbim acil şifalar versin. Ee, en kısa zamanda sağlığına kavuşsun, yenilensin diye kodlayalım arkadaşlar. Evet. Sarı saçlı, beyaz tenli, otuz yaşlarında genç bir erkek yüzü çıktı arkadaşlar. Tam da şurada bakın. Çok net görüyor musunuz? Hı. Altında şapkalı orta yaşlarda bir e, bey resmi çıktı. Ee, yaşlı erkeğin adında soyadında Z, E, S, L, T harfleri var. Genç erkeğin adında soyadında E, S, R, N harfleri çıktı. Genç erkeğin e, arkadaşlar büyük kafasının üzerinde büyük bir soru işareti çıktı. Bakın çok net şurada soru işareti var. Bakın görüyor musunuz? Evet, büyük bir soru işareti çıktı. Hmm. Ve arkasını dönmüş gidiyor. Ee, yaşadığı problemlere karşı aile bağlarını kopardığını görüyorum arkadaşlar. Bazen bu tartışmalar olabiliyor. Biraz zamanla sağlıklı düşünerek her şey düzelir arkadaşlar. Zaman zaman böyle şeyler olabiliyor. Evet, devam edelim. Üç kişi bir yere gezip görmek, tatil amaçlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Öndeki bey öyle sevinmiş, öyle mutlu olmuş ki hani derler ya otuz iki diş görünüyor, kahkahalar atıyor, atıyor, mutluluğu yüzüne yansımış görünüyor. Bir tur ile tarihi eserler olan şehirler arası bir yere gidiyorsunuz dostlarım. Size şimdiden iyi tatiller diliyorum. Evet, elim çarptı, pardon, devam edelim. Ee, adında I, S, A, D harfleri olan birisinden mesaj bekliyorsunuz. sekizli vadelerde gelecek. sekiz gün sonra ayın sekizi on sekizi gibi heyecan verici bu gelişimi ile mutlu olacaksınız. Ee, bunun yanı sıra aynı anda uzak mesafeden gelen bir haber de sizi mutlu edecek dostlarım. Üçlü vadelerde bir kutlamaya veya davete katılacaksınız. Esmer tenli uzun boylu bir kişiyle burada tanışacaksınız ve dostluk kuracaksınız. Bu dostluk ilerleyerek güçlü, güzel bir duygusal ilişkiye, aşka dönüşecek. Size şimdiden bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hep mutlu olun diye kodluyorum arkadaşlar. Evet, tabağımızı akıtmak istiyorum ama enerjiler pek akmıyor arkadaşlar. Kalmak istedi. Evet. Duymaya hazır olmadığınız görüyor musunuz? İçiniz ne kadar sıkılacak. Duymaya hazır olmadığınız hmm, gerçeklerle önümüzdeki dokuz gün içinde yüzleşeceksiniz. Adınızda soyadınızda A, H, Z, R harfleri olan orta boylarda adında soyadında e, H, Z, A, R harfleri olan orta boylarda bir altmış, bir altmış beş gibi siyah saçlı Bir kadın size bunu söyleyecek. Bu neden benim başıma geldi demeyin. Her şeyde bir hayır vardır. Evren, Rabbim sizin iyiliğiniz için çalışıyor. Bunun farkına varın arkadaşlar. Böyle bulmaca gibi bir olay yaşayabilirsiniz önümüzdeki dokuz gün içerisinde. Evet, yazın bakalım yorumlarda da neler yaşıyorsunuz. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Evet, çevrenizde bu dönemde neler olup bittiğini göremiyorsunuz. İyice etrafınızı inceleyip gözlemleyin. Mantığınızla hareket etme zamanı geldiğini gösteriyor. Duygularınızı artık bir kenara koymalısınız. Duygularınızla düşündüğünüzde sağlıklı düşünemiyorsunuz. Doğru kararlar alamıyorsunuz diyor açılımımız arkadaşlar. Kendi kendinizi soktuğunuz bu durumdan bir an önce kurtulmalı ve eyleme geçmelisiniz dostlarım. Evet, devam edelim. Sizi ve ailenizi ilgilendiren miras konularını hızlandıran kişiler. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? E, kağıt haberleriyle bir sürü kişi hanenize gelmiş sizinle bazı seçeneklerle e, hem telefonla hem yanınıza gelip bazı seçeneklerle size bazı fırsatlar sunuyorlar bu konu hakkında. Dörtlü vadelerde karşınıza çıkacak bu kişiler ve böylece belirsizlikler ortadan kalkacak. E, bu konuyla ilgili resmi belgeler imzalanıyor ve hakkınızı alıyorsunuz görünüyor arkadaşlar. E, İkizler, Yengeç, Terazi, Başak etkili kişiler Mart ayı bitmeden aklında olan olmayan kişilerden adım alacaksınız. Hiç ummadığınız ya da aklınızda olan, artık uyanlar alın arkadaşlar. Kısmetiniz açılacak, aşk hayatınıza bolluk geliyor. Sizi umursamadığını düşündüğünüz birinin gözü sizin üzerinizde. Ee, ani, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ani maceralara hazır olun. Mahkeme süreçleri olan arkadaşlar ise lehinize sonuçlanacak önümüzdeki on on beş gün içerisinde ilahi adalet yerini bulacak dostlarım. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Eğer açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı nokta dahi olsa beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. E, katıl butonuna tıklayarak da oradan size uyan üyeliği seçebilirsiniz. Oradan size sürprizlerim var. Vaktiniz olunca muhakkak e, oradan inceleyin arkadaşlar. E, ve kendinize uyan üyeliği seçin. Ve katıl butonuna tıklayarak da bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Sizlere şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ruhtaşlarım.
E, Türkiye'den, Azerbaycan'dan, e, Almanya'dan, Bulgaristan'dan, Rusya'dan, Fransa, Belçika, Kıbrıs, Hollanda, Özbekistan ve adını sayamadığım diğer tüm Rusya e, ülkelere ruhtaşlarımı buradan çok çok teşekkür ediyorum bana verdiği desteklerden dolayı. Ve buradan kendilerine, ruhtaşlarıma çok çok selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Saygılar sunuyorum. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.